Kendini her isteğe karşı evet demek için şartladın. Çünkü maddi manevi durumun müsait olmasa da karşındakine hayır dersen kalpleri kırılır diye düşündün. Peki karşındakiler sana saygı duydular mı? Tabii ki hayır. Benden sana küçük bir tavsiye. Hiçbir şeye hayır diyemeyen insanın evetine de güvenme. Henüz videonun başındayken sana belirtiyorum. İnsanların karşısında konuşurken ve kendini ifade ederken hiçbir zaman ezilip büzülmeyeceksin ve lafı ağzında gevelemeden net bir şekilde insanlara aktar. Sen karşındakine hayır dediğinde sana karşı tavır alacaklarını düşünüyorsan hiçbir zaman korkma. İnsanları silmekten ve dik durmaktan da hiçbir zaman taviz verme. Şu noktada anlaşalım. İnsanlara hayır dediğinde kötülük yapmış olmuyorsun veya evet dediğinde iyilik de yapmış olmuyorsun. İnsanlara hayır diyemediğin için bu videoya tıklayıp izleme ihtiyacı duydun. O zaman gel. Ben de sana insanlara hayır dersen neler kazandığını anlatayım. Yaşamını kendin kontrol edebildiğin için ister istemez yaşam kaliten de artmış olacak. Ve paradan bile daha değerli olan bir şey var. O da zaman. İşte o zamanı kendin kontrol altına alabiliyorsun ve yönetiyorsun. İnsanlara hayır dediğinde zamanın büyük bir çoğunluğu sana kalmış oluyor. Ve bu şekilde kendine daha fazla zaman ayırabilirsin, kendini daha iyi tanıyabilirsin. En güzeli ne biliyor musun? Karşındaki insanı ikna ettiğin için ister istemez özgüvenin artmış oluyor. Öte yandan öz saygın ve bir çizgin, sınırın olduğu için karşındaki insanlar da sana saygı duymak zorunda kalıyorlar. Yaşamımızdaki her şey ailemiz ve çevremizden ibaret değil. Bir de iş hayatımız var. Bu iş hayatımızda beni idare et durumları çok olur. İş hayatındakiler beni iyi anlar. İşte bu durumlarda kibar ve sağlam bir duruşla yapamam, yardımcı olamam demeyi kesinlikle bilmelisin. Çünkü sen o ağırlığı ve mesafeyi arana koymazsan iş arkadaşların seni pasif gördüğü için her işi sana kilitleyip erkenden kaçarlar ve uzun mesailer sana kalmış olur. İnsanlar bazı durumlarda sana öyle bir teklifler sunuyorlar ki ne hayır diyebiliyorsun ne de evet diyebiliyorsun. İşte bu durumlarda sakın düşüneceğim gibi tehlikeli bir cevap verme. Çünkü o anda sıkıştığın için ertelemek istiyorsun. İstemediğin bir şeyi ertelemenin sence manası var mı? Bence yok. Bence insanlarla iletişim bir sanattır. Hayır demenin de çok ince bir çizgisi var. Olumlu sonuçlar doğuracak şeylere de hayır deyip geçme. Çıkarlarına göre hareket edersen ona göre de hayrını evetini dillendirebilirsin. Çevrendeki tüm insanlar senin seçiminin birer sonucudur. Evetine hayrına saygı duyan insanları etrafında barındır. Senin düşüncelerine saygı duymayanlarla zaman geçirerek kendi kaliteni de düşürme. Özgüven ve insanlara baskın bir şekilde her ortamda hayır diyebilmen istemesen de birbiriyle bağlantılı şeylerdir.
Bu yüzden seni çevrende destekleyen ve sana güvenen insanları hiçbir zaman yanından eksik etme. Çünkü onlar senin kişiliğine olumlu yönde özgüven katacak. Haliyle özgüvenin yüksek olduğunda her ortamda her kişiye baskın bir şekilde kararlarını, düşüncelerini ifade edebileceksin ve yeri geldiğinde hayır da diyebileceksin. Çevrendeki hiç kimsenin istekleri, düşünceleri senden ve zamanından daha önemli değil. Bunu bilerek insanları seç ve hayatına al. Zamanla da olsa kendine güveneceksin ve insanlara hayır, dur demeyi bileceksin. Benim için değerlisin. Kendine iyi bak, hoşça kal.